Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir fırsatla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber Mina Protokol'ün düzenlediği iki yüz elli bin Mina değerindeki yarışmasına katılacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar gelin isterseniz Mina'nın ödüllü etkinliğine bakalım. Daha sonra sizlerle beraber kaydolup yapmaya başlayalım. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar zkapp eğitimi dördü tamamlayan ve başvuru yapan ilk bin kişiye her biri elli mina almaya hak kazanacak. Ancak arkadaşlar buradaki görevin bittiğini düşünüyorum. Yani bin kişiden fazla katıldığını söylediler. Ancak biz buradaki diğer görevleri yapabilmek için uğraşacağız. Ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar gönderilen tüm yüksek kaliteli zkapp'ler beş K mina almaya uygun olacakmış. Ve ayrıca üç tane de büyük ödül oluyor. Birinciye yirmi K mina, ikinciye on iki K ve üçüncüye de sekiz K mina olmak üzere şu şekilde bir ödül sistemi var. Bunun dışında arkadaşlar bonus olarak da şöyle bir detay var. zkapp kullanımı için zincir üstü verileri çeken bir kehanet, yani Oracle oluşturun ve bir ile bir buçuk K arasında mina kazanın. Bu görevi de yapmaya çalışacağız arkadaşlar. En azından şuradaki görevleri almasak bile buradaki görevleri tamamlayıp ödülü almaya çalışacağız. Şu an ben bu adımda bir sorun yaşıyorum. Bu videoda buradaki adımları yapmaya çalışacağız. Ancak part iki olarak buradaki Oracle işlemini de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bunun dışında burada bulunan görevleri de yerine getirmemiz gerekiyor. Yani oluşturacağımız zkapp burada bulunan şartlara uygun olmalı. Son tarihi ise şurada belirtilmiş arkadaşlar. on altı Aralık gününe, daha doğrusu on beş Aralık Perşembe günü son gönderilme tarihi. Bu süreye kadar buradaki formları doldurup göndermemiz gerekiyor. Ben bu sayfanın linkini yine açıklamalar kısmında size bırakıyor olacağım. Dilerseniz buradan gelip diğer detayları inceleyebilirsiniz. Şimdi videomuzu çok uzatmadan kayıt adımlarına geçelim. İlk olarak kayıt yapmamız gerekiyor. Hemen şu, şu ekranda yine dediğim gibi arkadaşlar tüm linkleri açıklamalar kısmı ve GitHub repomuzda bulabileceksiniz. Buradan kayıt yapmamız gerekiyor. Zaten kayıt adımları basit. Burada istediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Kayıt işlemini yaptıktan sonra bir tane GitHub hesabına ihtiyacımız olacak. Şimdi sizlerle beraber sıfırdan bir GitHub hesabı nasıl oluşturulur onu anlatalım. Sonra devam edelim. Şu şekilde GitHub'ın ana sayfasına geldikten sonra arkadaşlar burada bulunan Sign Up butonundan kaydoluyoruz. Şu şekilde Sign Up dedikten sonra biz de burada biraz bekletecek birkaç şey gelecek ve e-mail adresi girmemizi istiyor. Şu şekilde ben hemen rastgele bir e-mail adresi gireyim. Benim GitHub hesabım var. Sonra bizden bir şifre oluşturmamızı istiyor. Şu şekilde hemen bir şifre de yazalım. Devam dedikten sonra bir kullanıcı adı oluşturmamızı istiyor. Burada başkasının aldığı bir kullanıcı adını kullanamazsınız. Mesela Airdrop Mühendisi zaten var. Şu şekilde Airdrop Mühendisi diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ismi alabiliyorum. Şu şekilde devam dedikten sonra burada yes no tarzında bir soru soruyor. Yes dedikten sonra enter diyoruz ve bize bir insan doğrulaması, yani insan olduğumuzu doğrulamak için bir kısım geliyor. Burada doğrula dedikten sonra size hangisinin Sarmal Galaxy olduğunu soracak. Onu seçtikten sonra iki defa geliyor bu. Sonra mailinize bir kod geliyor. Bu kodu da doğruladıktan sonra hesabınız oluşuyor.
Peki hesabımız oluştuktan sonra ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak arkadaşlar bize destek olmak açısından Airdrop mühendisini GitHub üzerinde de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde burada sizde takip et butonu olacak. Buradan takip edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar eğer paylaştığımız repoları kendi içeriğinizde görmek istiyorsanız, yani kendi reponuza eklemek istiyorsanız şu şekilde tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada sizde fork işareti gözükecektir. Fork'u yaptıktan sonra, buradaki fork'u yaptıktan sonra sizin ana sayfanızda da, yani repolarınız arasında da gözükecektir. Şimdi GitHub adımlarını da yaptıktan sonra sizler için GitHub üzerinde hazırladığımız rehberden adım adım nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Şu şekilde en baştan başlayalım. Burada zaten tanım var. Burada Mina'nın dosyaları, yani dokümanları var. İsterseniz buradan gidip eğitimleri alabilirsiniz. Yani orada eğitimler bulunuyor. O eğitimleri de öğrenip sizler de yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir sunucuya ihtiyacımız olacak. Sunucuyu sürekli çalıştırmayacağız. Yani işimiz bittikten sonra bu işlemleri silebiliriz. Yani sunucuyu kapatabiliriz. Bu yüzden hazırda bulunan bir sunucunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Çok yüksek sistem gereksinimlerine ihtiyaç yok. Zaten burada da gereken sistem özelliklerini söyledim. Bunları biz kuracağız. Yani normal bir sunucuda istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Eğer sunucuyu nereden nasıl alacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar sizler için Node eğitim serisini hazırladık. Node eğitim serisinde hem ücretli hem de ücretsiz olarak sunucular bulunuyor. Bu haklardan da yararlanabilirsiniz. Buradaki eğitimi de izleyerek arkadaşlar node'lar hakkında birçok bilgiyi edinebilirsiniz. Şimdi sunucu aldığınızı da varsayarak işlemlere devam ediyorum. İlk olarak ben sunucuma şu şekilde hemen bağlanayım. Ben Mac bilgisayar kullandığım için Mac'teki terminali kullanıyorum. Eğer Windows kullanıyorsanız yine eğitim serimizde bulunan sunuculara bağlanma videosundan Windows'ta nasıl bağlanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben şu şekilde terminali hemen açıyorum. Burada yazacağım şu şekilde S S H root et işaretinden sonra I P adresimi yazmam gerekiyor. Şu şekilde I P adresimi de yazdıktan sonra enter diyorum ve benden bir şifre istiyor. Oluşturduğum şifreyi istiyor. Burada şifreyi yazarken karakterler gözükmeyecektir. Şu şekilde ben hemen şifremi yazdım. Enter dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlandı. Şu şekilde kafamız karışmasın diye clear diyorum, temizliyorum ve adımlarımıza başlayalım. Burada bulunan linkten Aura Wallet'ı seçiyoruz. Hemen şu şekilde yeni sekmede açalım ve burada hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız oraya uzantı olarak indirmeniz gerekiyor. Ben şu anda Chrome kullandığım için Chrome'u seçiyorum ve beni şu şekilde bir ekrana yönlendirdi. Buradan indirmem gerekiyor. Chrome'a ekle diyorum. Uzantı olarak ekle dedikten sonra şu şekilde burada bulunan yapboz işaretinin yanında gözükecektir. İndirdikten sonra bu sayfaya hemen geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Aura Wallet geldi. Aura Wallet'a tıklıyorum ve cüzdan oluşturma adımlarına geçiyorum. Normal diğer cüzdanları nasıl oluşturuyorsak burada da aynı işlemleri yapıyoruz. İlk olarak bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Create diyorum.
Agree diyorum. Bir şifre oluşturmamı istiyor. Ben hemen bir şifre yazıyorum. Şifremizi de yazdıktan sonra next diyoruz ve burada bulunan tikleri de işaretliyoruz. Next dedikten sonra bize bu şekilde gördüğünüz gibi kelimeleri veriyor. Bu kelimelerinizi saklayın arkadaşlar. Başka kimseyle paylaşmayın. Şu şekilde ben kelimelerimi alıyorum ve devam ediyorum. Benden kelimelerimi yazmamı istiyor. Ben buraya kelimelerimi yazayım ve cüzdanımızı kurmuş olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cüzdanımızı oluşturduk. Şimdi cüzdanımıza test tokenlerini almamız gerekiyor. Bunun için yine rehberimize gidiyoruz. Şu şekilde burada da gördüğünüz gibi faucet linki var. Faucet linkini yeni sekmede açalım. Burada Berkeley seçtiğinize emin olun ve buraya cüzdan adresinizi yazıp request diyoruz. Şu şekilde cüzdan adresimizi yazdık. Request dedikten sonra şu şekilde bir çıktı geldi arkadaşlar. Bunu isterseniz Explorer üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Yeni blok eklendikçe arkadaşlar test tokenlerimiz gelmiş olacak. Şu şekilde hemen bakalım. Yeni sekmede aç dedik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar blocks kısmı var. Blocks'a geldikten sonra şu şekilde yeni blok eklenip eklenmediğini kontrol edebilirsiniz. Şu an dört bin üç yüz seksen yedinci bloktayız. Bir sonraki blok eklendiğinde cüzdanımıza test tokenleri gelmiş olacak. Bu sırada biz beklemeyelim. Hemen işlemlerimize devam edelim. Hazırlık aşamalarını bitirdiğimize göre terminal üzerinden yapacağımız kısımlara geçebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde ben terminalimi hemen açıyorum. Terminalimize az önce zaten bağlandık. Benim bağlantım koptu. Şu şekilde S S H root et işaretinden sonra I P adresimizi yazıp şu şekilde S S H root et işaretini yazdıktan sonra I P adresimizi yazıp enter diyoruz ve bizden bir şifre istiyor. Yani oluşturduğumuz şifre istiyor. Şifreyi yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlandı. Şu şekilde kafamız karışmasın diye tekrardan temizleyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Burada bizden istediği arkadaşlar Node node J S'i on altı üstü olması ve N P M'in de altı üstü, Git'in de iki üstü olması gerekiyor. Burada da belirttiğim gibi arkadaşlar disk boyutu önemsiz, yani o kadar yüksek bir sistem gerekmiyor. Küçük bir sisteme de bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi ilk kısımdan başlayalım arkadaşlar. İlk olarak burada portları eklememiz gerekiyor. Şu şekilde kodu alalım. Command V deyip yapıştırıyoruz. Burada yes no tarzında bir soru soruyor. Yes deyip enter diyoruz ve portları eklemiş olduk. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Güncelleme ve yükleme yapmamız gerekiyor. Yani güncellemeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Şu şekilde yapıştırdıktan sonra enter diyoruz. Buradaki indirme işlemleri tamamlansın. Daha sonra upgrade kodunu da enterleyeceğiz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kontrol işlemleri bitti arkadaşlar. Burada görünen, burada da gördüğünüz gibi üç tane yükseltmesi gereken paket var. Şu şekilde onu da enter dedik. Yani buradaki upgrade kodunu yapıştırdık. Yes no tarzında bir soru soruyor. Enter diyoruz. Yani yes yazıp enter diyoruz ve devam ediyoruz. Güncelleme işlemlerimizi de yaptıktan sonra bize gerekli olan dependence'ları şu şekilde indirelim. Yapıştır dedikten sonra enter diyoruz ve buradaki işlemlerin bitmesini bekleyeceğiz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu şekilde buradaki kodu alıp aynı şekilde yapıştırıp enter diyoruz. Yine buradaki işlemlerin bitmesini bekleyeceğiz. Yes no tarzında soru her sorduğunda yes diyoruz. Enter dedikten sonra İşlemlerin bitmesini bekliyoruz. Hazırlık kısımlarını bitirdik arkadaşlar. Bizden istenilen özelliklere uygun olarak bir Node nokta J S kurmamız gerekiyor. Şurada da gördüğünüz gibi Node nokta J S'in on altı üstü olması gerekiyor. Aynı şekilde N P M'in de altı üstü olması gerekiyordu. Ben on sekizinci versiyonunu indiriyorum. Siz isterseniz on altı ya da on dokuz gibi versiyonlarını da indirebilirsiniz. Hemen kodu alalım. Yapıştır dedikten sonra Enter diyoruz ve indirim işlemlerinin bitmesini bekleyeceğiz. İşlemlerimiz bitti. Aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sudo apt install Node nokta J S kodunu da yapıştırdık. Şimdi kurulum işlemlerini bitirdik. Şimdi bunları kontrol etme zamanı. Yani uygun olup olmadığını kontrol edelim. Şu şekilde Node versiyonunu kontrol etmek için bu kodu kopyaladık. Terminalimize gelip yapıştırdıktan sonra burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar V on sekiz nokta on iki diye devam ediyor. Demek ki on altının üzerinde sorun yok. Aynı şekilde N P M'i de kontrol edelim. N P M kodunu da yapıştırdık. Gördüğünüz gibi bu da altının üstünde sekiz nokta on dokuz diye devam ediyor. Şimdi ise kurulum adımlarına geçelim. İlk olarak bir client kurmamız gerekiyor zkApp için. Şu şekilde kodu aldık. Yapıştırdıktan sonra enter diyoruz. Daha sonra N P M kodunu alıyoruz. Şu şekilde bu kodu da kopyalıyoruz. Yapıştır dedikten sonra enter diyoruz. Ve buradaki barın dolmasını bekleyeceğiz. Bu bardan sonra birkaç işlem daha olacak. Onların da bitmesini bekliyoruz. Daha sonra versiyonu kontrol edip yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kurulum adımı tamamlandı. Versiyonun kontrolüne baktığımız zaman sıfır nokta beş nokta üç olması gerekiyor. Hemen bakalım. Terminalimize gelip gördüğünüz gibi sıfır nokta beş nokta üç yani versiyonumuz doğru. Şimdi zkApp kurulumuna geçelim. Buradaki kodu alıyoruz ve terminalimize yapıştırıp enter diyoruz. İşlemlerimiz bitti. Burada ise init işlemlerini yani kendimizi tanımlamamız gerekiyor. Burada git config global user nokta email'den sonra kendi mail adresinizi, aynı şekilde burada da username'den sonra kullanıcı ismi oluşturmanız gerekiyor. Ben bu adımları hemen tamamlıyorum. Şu şekilde burada git config komutunu alalım. E-mail'de kadar şey kopyalayalım. Yapıştırdıktan sonra e-mail adresimizi yazacağız. Ben e-mail ve kullanıcı adı kısımlarını geçeyim. Sonra videomuza devam edelim. Ben e-mail adresimi ve kullanıcı adımı yazdım. Şu şekilde burayla uğraşmak istemiyorum. Burayı hemen temizliyorum. Siz de isterseniz temizleyin. Yani sorun olmayacaktır. Daha sonra burada bir proje oluşturmamız gerekiyor. Ve projemizin ismi burada da gördüğünüz kısım olmalı. Hemen bu kodu alıyoruz. Şu şekilde bu kodu kopyalayalım. Burada terminalimize yapıştırıp enter diyoruz. Ve burada karşımıza yes no tarzında sorular çıkacak. Burada her zaman yes'i seçiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Klavyedeki yön tuşlarıyla aşağıya geldim. Yes'i seçtim. Yine aynı şekilde bir soru sordu. Yes no tarzında GitHub, GitHub sayfamızda ile alakalı yes diyoruz. Yani dahil edelim mi etmeyelim mi diye. Daha sonra oluşturmak istiyor musunuz diye bir soru sordu. Y diyoruz. Enter diyoruz. Son olarak yes no tarzında yine bir soru geldi. Yes deyip enter diyoruz ve indirme işlemlerini bekliyoruz. Buradaki işlem tamamlandıktan sonra şimdilik burayı es geçiyoruz ve GitHub sayfamıza gitmemiz gerekiyor.
Az önce oluşturduğumuz sayfamıza geliyoruz. Yani ana sayfamıza geliyoruz. Bu ekranı hemen büyütelim ve şu şekilde ben ana sayfamı yeni sekmede açayım. Hesabımızı açtıktan sonra burada gördüğünüz adımları bir bir yapmamız gerekiyor. İlk olarak bu isimde bir repo oluşturmamız gerekiyor. Daha sonra geliştirici ayarları kısmı var. Hemen sizlerle beraber repoyu oluşturalım. Şu şekilde ismi kopyaladım ve ana sayfama geliyorum. Buradan Repositories kısmına geliyorum. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz New butonuna basıyoruz. Daha sonra bizden repo ismi istiyor. Az önce kopyaladığımız ismi buraya yazıyoruz. Burada public seçili olsun. Readme dosyasını eklemenize gerek yok. Create dedikten sonra arkadaşlar bu isimde bir repo oluşturacak. Hemen create diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran kaldı. Şimdi bu ekranı kapatmıyoruz ve kaldığımız yerden devam edelim. Daha sonra ne dedik? Settings kısmından bizim token almamız gerekiyor. Onu da size hemen göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde az önce açtığımız sayfaya gelelim. Profil sekmenizin bulunduğu kısma bir kez tıklayarak burada Settings kısmını görüntüleyebilirsiniz. Settings'i yeni sekmede açalım. Yani bu sayfadan çıkmayalım. Daha sonra buraya geliyoruz. En alt tarafta Developer Settings kısmı bulunuyor. Buraya da geliyoruz. Personal Access Token kısmı var. Daha sonra token class'ı seçiyoruz ve burada Generate a Personal Access Token diyoruz. Bizden şifremizi istiyor. Şifremizi girdikten sonra şifremizi girdikten sonra arkadaşlar bu şekilde bir ekran gelecek. Buraya isterseniz Mina protokol yazabilirsiniz. Yani buraya ne yazdığınızın çok önemli yok. Burada gün olarak istediğiniz günü seçebilirsiniz. Burada mantık şu şekilde işliyor arkadaşlar. Size bir şifre verecek ve bu şifrenin ne kadar süre geçerli olmasını soruyor. Mesela ben burayı doksan gün yapıyorum. Burayı Mina protokol yaptık. Daha sonra burada izin vermeniz gerekiyor. Ben repo oluşturmaya izin veriyorum ve geliştirme olarak yapacağımız zaman workflow'a da izin veriyorum. En aşağı geliyorum. Generate token diyorum ve token oluşturmak istediğimi söylüyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı büyük ihtimal ben blur atarım ama burada bir şifre var. Sizde de bu çıkacaktır. Bu şifreyi kaydedelim. İlerleyen süreçlerde bu şifreyi kullanacağız. Şimdi şifremizi kaydettiysek bu sayfayla işimiz kalmadı. Şimdilik burasıyla işimiz var. Ancak diğer işlemlere terminal üzerinden devam edeceğimiz için hemen terminalimize geçelim. Terminalimize geldiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde zaten adımları bize söylemiş ne yapmamız gerektiğini. Ben bu adımları sizler için repoda hazırladım. İlk olarak oluşturduğumuz dosyanın içine girmemiz gerekiyor. C D ile bunu yapıyoruz. Hemen dosyaya girelim. Daha sonra bu kodu kendinizin değiştirmesi gerekiyor. Şu şekilde git remote add origin kısmından sonra az önceki sayfadan U R L adresini alıp bunun yerine yapıştırmanız gerekiyor. Bunu ben şu şekilde kopyalıyorum. Aynı şekilde U R L'i de almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada U R L bulunuyor. U R L'i aldıktan sonra bir tane boşluk bırakarak buraya yapıştırıyorum ve enter diyorum. Daha sonra üçüncü komuta geliyoruz. Zaten burada da çoğu söylenmiş arkadaşlar. Buradaki komutu çalıştırmamız gerekiyor. Bu komutu aldık arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Enter diyoruz ve burada bize şifremizi ve kullanıcı adımızı soracak. GitHub'daki verilerimize bağlanmak isteyecek. İlk olarak gördüğünüz gibi username for GitHub diyor.
GitHub'ımıza geliyoruz. Ana sayfamızda zaten Airdrop mühendis diyor. Şu şekilde bunu görüntülemek için arkadaşlar ana sayfanıza gelmeniz gerekiyor. Ya da zaten burada da görünüyor. Benim airdrop mühendis olduğu için kopyalıyorum ve buraya kullanıcı adımı yazıyorum. Enter diyorum. Az önce bana bir key vermişti, yani bir şifre vermişti. Bu şifreyi girmemi istiyor. Ben o şifreyi kaydetmiştim. O şifreyi girdikten sonra devam edeyim. Şifremizi de aldık. Şu şekilde yapıştırdım. Enter diyorum. Burada şifreniz gözükmeyecektir arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı. Yani GitHub'la bağlantıyı sağladık. Bundan sonra burada oluşturduğumuz dosyalar GitHub'ımızda da oluşacak. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken kontrat dosyalarını oluşturmamız gerekiyor. Burada bulunan kodu şu şekilde kopyalayalım. C D dizinine giriyor ve oradan da C D Z K Browser Contracts kısmına geliyor. Gördüğünüz gibi zaten burada da dizin olarak belirtti. Daha sonra burada bulunan N P M run build kodunu çalıştırıyoruz. Bize kontrat üzerinde dosyalar oluşturacak. Yani oradaki gerekli olan işlemleri yapacak. Build komutunu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar yine aynı dizine girip bu sefer dosyayı düzenlememiz gerekiyor. Şu şekilde buradaki kodu kopyalayalım. Tarayıcımıza yapıştırıp Enter dedikten sonra gördüğünüz gibi sizde de şu şekilde gözükmesi gerekiyor. Page kısmında olmamız gerekiyor. Daha sonra burada bu komutu düzenleyeceğiz. Şu komutu alalım. Bize yeni bir sekme açacak. Yapıştırıp Enter dedikten sonra gördüğünüz gibi şu şekilde bir ekran geliyor. Burada bulunan kodu şu şekilde buradan kopyalayalım ve buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra buradan C T R L X veya Mac kullanıyorsanız Kontrol X tuşuna basıyoruz. Daha sonra burada yazı yazabileceğimiz bir kısım var. Buraya Y diyoruz ve Enter tuşuna bastığımız zaman bu dosyayı düzenlemiş olduk. Yani buradaki bilgileri o dosyaya eklemiş olduk. Hemen alt taraftan devam edelim. Yine aynı şekilde buradaki dosyayı da düzenlememiz gerekiyor. Buradaki komutu kopyalıyoruz. Yine yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Yeni bir sekme açılıyor. Buradaki komutu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra C T R L X diyoruz. Yes diyoruz ve Enter dedikten sonra script dediğimiz arka planda Mina ile bağlantı sağlayacak olan dosyalarımız hazır ve kaldığımız yerden devam edelim. Burada da zaten sizlere anlattım arkadaşlar birçok şeyi, yani yazı olarak da anlatmaya çalıştım. Şimdi yine C D dizinine girelim. C D ile ana dizine geldikten sonra buradaki kodu kopyalıyoruz ve buradaki dizine gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde Enter dediğimiz zaman gördüğünüz gibi dizin değişti. Son olarak buradaki dosyayı düzenlememiz gerekiyor. Bu bizim H T M L dosyamız gibi. Enter diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde bir ekran çıktı. Burada gördüğünüz kodlar aynı arkadaşlar. Sadece burayı gösterme amacım, eğer H T M L olarak yani arayüz olarak değişim yapmak istiyorsanız buradaki koddan yapıyorsunuz. Yani buradaki kısımdan yapılıyor. Video içinde ben buradaki hazır koddan devam edeceğim. Ancak bilen arkadaşlar varsa buradaki kodu düzenleyip kendine uyarlayıp daha sonra React dilinde yazılmış C S S dosyalarında uyarlayarak devam edebilir. Ben şu anlık burayı değiştirmiyorum arkadaşlar. Sadece göstermek için açtım burayı.
Daha sonra C T R L X ile çıkıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, orada kendiniz özelleştirme yapmak istiyorsanız, yani H T M L bilginiz var. Gerçi buradaki tasarım React dilinde yazılmış bir kod. Burada component veya buton eklemek isterseniz, yani o dili biliyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben şu an çok iyi bilmediğim için o kısımlara girmiyorum. Daha sonra buradaki kısımdan devam ediyoruz. Yine dizini değiştirip işlemimizi yapmaya çalışacağız. Şu şekilde C D dedik. Daha sonra U I, U I dizinine gelmemiz gerekiyor. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi burada N P M run dev kodu var. Şu şekilde N P M run dev dedikten sonra Command V diyorum. Enter diyorum. Şu şekilde bir çıktı aldıktan sonra arkadaşlar iki tane yeni sekme açmamız gerekiyor terminal olarak. Ben bunu şu şekilde size göstereyim. Eğer Mac kullanıyorsanız terminalimizi büyütelim. Eğer Mac kullanıyorsanız en üst kısımda şu şekilde farenizi üst kısma getirdiğiniz zaman şu şekilde kabuk kısmında yeni pencere seçebiliyorsunuz. Ben buradan iki tane yeni pencere açıyorum. Tekrar kabuk diyorum, yeni pencere diyorum ve gördüğünüz gibi iki tane yeni pencere açtım. Bu pencerelerin her birinde sunucuya bağlanmam gerekiyor. Yani sunucuya nasıl bağlanıyorduk? S S H root diyorduk ve at işaretinden sonra I P adresimizi yazıyorduk. Ben I P adresimi hemen alayım. Şu şekilde terminalimize bağlanmak için enter diyoruz. Şifremizi yazacağız. Gördüğünüz gibi birinci terminalimize bağlandık. İkincisine de aynı şekilde bağlanalım. Her iki terminale de şu şekilde bağlandıktan sonra ve burada görünen birinci sekme ve ikinci sekme olarak adlandırdığım iki kodu da çalıştırıyoruz. Şu şekilde ilk sekmeye bu kodu yapıştıralım. Enter diyoruz. Daha sonra ikinci sekmeye de şu şekilde bu kodu alalım ve buradaki işlemlerin tamamlanmasını bir süre bekleyelim. Bu sırada biz ne yapalım arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi I P iki nokta üç bin olan yazıyı şu şekilde kopyalıyoruz. Buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? I P yazan yere I P adresimizi yazıp üç bini de değiştirmiyoruz. Aynı şekilde tarayıcımızda aratmamız gerekiyor. Şu şekilde ben buraya yapıştırdım. I P olarak ben I P'mi hemen yazayım. I P'mi de şu şekilde yazdım. Daha sonra bunu aratmam gerekiyor ki oluşturduğum projeyi görüntüleyebileyim. Enter dedikten sonra çıkan ekranı bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir hata aldık. Peki bu hata neyden kaynaklı? Biz henüz bunun C S S kodlarını yazmadık. Hemen sizlerle beraber bu kodları da yazalım. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Biz burada bir nevi compile işlemi yaptık. Yani oluşturduğumuz kodları derledik. Burada zaten çıktı olarak görüyorsunuz sıfır hata diyor. Burada da yaptığımız işlemleri, A üzerinde yaptığımız işlemleri şu şekilde başarılı olup olmadığını bize söyleyecek. İşlemlerimizi biraz bekledikten sonra kapattık. Yani sekmelerimizi kapattık. Yeni sekme açtık ve yeni sekmemize bu şekilde bağlandık. Hemen tekrardan clear diyorum. Temizleyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Şu şekilde buradaki komutu yapıştırıyorum. Enter diyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir çıktı geldi karşıma. Bunu klavyedeki yön tuşlarıyla en aşağı geliyoruz. Şu şekilde hepsini sildikten sonra burada bulunan kodu yapıştıracağız. Şu şekilde buradaki kodu alıyoruz. Daha sonra buraya Command V diyoruz. Yapıştırdıktan sonra C T R L X, daha sonra Y yazıyoruz.
Ve enter dedikten sonra şu şekilde çıkmış oluyoruz. Buradaki işlemi de yaptıktan sonra en son arkadaşlar deploy işlemini yapmamız gerekiyor. Şu şekilde buradaki komutu kopyalıyoruz. Ancak burada şu şekilde C D komutuna girmemiz gerekiyor. Yani ana dizine gelmemiz gerekiyor. Daha sonra yapıştırdıktan sonra deploy diyoruz ve buradaki işlemin bitmesini bekleyeceğiz. Burada yine bizden GitHub verilerimizi isteyecek. Yani GitHub kullanıcı adımızı ve oluştur ve bize verdiği şifreyi isteyecek. Bu işlemin bitmesini bekleyeceğiz. Daha sonra bu bilgileri de girdikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada şu işlem gerçekleşirken size şurada da bir bilgi vereyim. Burada yazılan kodları da siz kendiniz düzenleyebilirsiniz. İlk iki kısmı de-, değiştirmeyin. Yani ilk iki tane kısmı değiştirmeyin. Burada arkadaşlar React ile yazıldığı için yani React bilmeniz gerek. Burada komponent ve buton tarzı şeyler oluşturup özelleştirebilirsiniz. Bu sizin seçilmenize olanak sağlar. Çünkü katılan şu an çoğu kişi buradaki kodu giriyor. Siz bur-, burada değişiklik yaparsanız, yani burayı kendinize göre uyarlarsanız seçilme ihtimaliniz çok yüksek olacaktır. Bunu nereden nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da arkadaşlar şu şekilde Mina'nın dördüncü eğitiminde bunu bulabilirsiniz. Zaten buradan aldığım ço-, kodların çoğu burada, gördüğünüz gibi bu kodları almıştık. Siz de buradaki adımları takip ederek kendinize özel bir şey oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Bu işlem cidden biraz uzun sürdü. Bu son yazdığımız kod yaklaşık on dakika sürdü. Daha sonra yapmamız gereken burada da gördüğünüz gibi username for GitHub, GitHub'tan kullanıcı adımızı ve şifremizi isteyecek. Şu şekilde ben buradan hemen kullanıcı adımı alıyorum. Daha sonra yapıştır diyorum. Enter diyorum ve az önce bana verdiği şifreyi istiyor. O şifreyi kaydetmiştik. Şifremizi de yapıştırıyoruz. Enter dedikten sonra burasıyla olan işimiz bitiyor. Sadece buradaki işlemlerin bitmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi işlemler bitti. Bizim terminalde yapacağımız işlemler bitti. Sadece eğer silmek isterseniz, yani buradaki işlemler bitti, bittikten sonra işlemlerinizi silmek isterseniz burada bulunan kodla oluşturduğunuz tüm klasörleri silebilirsiniz. Ancak öncesinde yapmamız gerekenler var. Şu şekilde buradaki kodu alıyoruz ve terminalimize gelip yapıştırıyoruz. Hatta burayı ben şu anlık alt tarafa alayım. Sayfamızı da şu şekilde büyütelim. Bu kodu aldıktan sonra burada düzenleme yapmamız gerekiyor. Bu şekilde burada gördüğünüz GitHub kullanıcı adınız kısmını siliyorum ve GitHub'da bulunan kullanıcı adımı alıyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluşturduğumuz proje çalışıyor ve bizden cüzdan bağlantısı istedi. Hemen cüzdanımıza bağlanalım. Oluşturduğumuz şifreyi giriyoruz. Şu şekilde cüzdanımıza test tokenleri istemiştik. Hemen onu da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar test tokenleri gelmiş. Şimdi burada birazdan bir ekran açılacak. Burada işlem göndermemiz gerekiyor. Yani A işlem göndereceğiz. Birazdan butonlar açıldığı zaman transaction işlemlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi transaction işlemi geldi. Burada send transaction dediğimiz zaman cüzdana bir işlem göndermesi gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek arkadaşlar yaptığımız uygulama sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani yaptığımız Z K App'te sorun yok ve A'da işlemi başarıyla gerçekleştirirse de bundan sonraki adımda sadece kayıt adımı kalıyor. Gördüğünüz gibi onay geldi. Burada işlemi onaylamak için buradaki confirm butonuna basıyoruz. Öncesinde bunu bekleyelim Evet, açıldı. Burada confirm diyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır bir mina kesinti yaptı. Hemen cüzdanı da kontrol edelim. İşlem geldi mi diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işlem pending'de. Bunun gibi birkaç tane işlem gönderdikten sonra arkadaşlar kayıt formunu dolduruyoruz ve işlemlerimiz bitiyor. Hemen kayıt formunu da göstereyim arkadaşlar. Zaten şurada repoda göstermiştim. Burada repoya eklememişim ancak repoya eklerim kayıt formunu. Kayıt formunu da şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu ilk katıldığımız formdu. İkincisi de şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Biz şu anda dördü yaptığımız için bu formu kullanıyoruz. İkinci partı da hazırlayabilirsem, yani Oracle görevlerini de yapabilirsem hemen size de onu göstereyim. Oracle görevleri şurada yer alıyor arkadaşlar. Burada tutorial dördü biz hallettik. Tutorial yedide Oracles gördüğünüz gibi var. Buradaki işlemleri yapabilirsem arkadaşlar, yani sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Eğer başarılı olursak oradan da ödül almak için çaba göstereceğiz. Şimdi az önce formu gösteriyordum. Form ekranına geliyoruz. Zaten burada dördüncü eğitime katıldık. Şu şekilde formu yeni sekmede açın. Ben bu formu sizlere GitHub rehberinde en alt kısma yine eklerim. Şu şekilde bir form geliyor arkadaşlar. Bu formu da kendi bilgilerinize göre dolduruyorsunuz. Burada mail istiyor, Discord adresi falan istiyor. Ve oluşturduğunuz reponun GitHub adresini istiyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Eğer repo istiyorsa şu şekilde geldikten sonra bastığınız zaman gördüğünüz gibi buradaki link değişecek. Şu şekilde bu linki göndermeniz gerek. Yani GitHub sayfanızın kendi linkini değil, burada oluşturduğumuz sıfır dört Z K App Browser U I adında reponun linkini göndermeniz gerekiyor. Kayıt işlemleri de bu şekilde arkadaşlar. Son olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Az önce ben bir hata aldım ancak hatanın neyden kaynaklandığını bilmiyorum. Şu şekilde hareket ettim. Büyük ihtimalle ben H T M L kodunu yazmadığım için dosya adı değişmedi. Eğer şu şekilde size bir sayfa vermeyecek olursa şu şekilde hareket edin arkadaşlar. GitHub repomumuza geldiğimiz zaman U I tasarımından sonra bu şekilde bir kod vermiştik. Şu şekilde burada ilk kodları yazdıktan sonra şu iki kodu şunu yazıyoruz ve yeni bir sekme açılıyordu. Burada bulunan ifadeleri sildikten sonra, yani tamamını silin. Şu şekilde bunu kopyalayıp oraya yapıştırın. Daha sonra C T R L X diyorsunuz. Y, Y yazıp Enter dedikten sonra işlemleriniz gerçekleşiyor. Burada işlemi bitirmeyin arkadaşlar. Aynı şekilde buradan yine devam edin. Eğer hata alacak olursanız, zaten hata almazsanız bir sorun yok. Çünkü şu anda hatanın neyden kaynaklandığını çözemedim. Ancak sonrasında bu işlemleri yapınca çözüldü. Sonra buradan devam ettim. Buradaki kodları yapıştırdım. Aynı şekilde iki tane yeni sekme açtım. Bunu çalıştırdım. Bunu zaten düzenlediğimiz için dokunmadım. En, en alt kısma gelip şu kodu çalıştırdıktan sonra bir sorun oluşmadı. Yani sorunsuz çalıştı. Sizde de eğer hata olacak olursa büyük ihtimalle oradaki H T M L kodunda bir hata oldu. Onu yazmadığımız için isim değişmedi. Bu yüzden algılamıyordu indeks dosyasını. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde devam edin. Eğer bir sorunuz olursa Airdrop Mühendisi Telegram kanalında veya YouTube yorumlar kısmında bekliyorum. Bizi desteklemek açısından arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz kazandırabilecek içerikler gelmeye devam edecek. Bu yüzden takipte kalın. Bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.